Bugün Honda'nın hava filtresi, polen filtresini değiştireceğiz. Torpido gözünün içinde yan taraftan böyle tırnakları bastırarak kapağını açıyoruz. Tırnakları içeri doğru bastırıyoruz. Polen filtresinin kaseti çıkıyor. Yanda mandalları var. Onları sağdan ve soldan içeri doğru bastırıyoruz. İşte polen filtremiz gözüktü. Çekip çıkartıyoruz. Bayağı kirlenmiş. Gördüğünüz gibi yeni filtremizi açalım ve yenisini takalım. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz. Ne hale gelmiş filtre. Bu 10.000 kilometrede olan bir durum.
Yok annem. Ben babanınkinden mi?
Şimdi filtremizi yerleştirelim. Çizgiler bu şekilde kapağa paralel olacak şekilde. Dik olursa filtrenin sığmaz, yanlış olur. Onu da deneyelim. Bakın filtre girmiyor. Zaten dışarıda fazlalık kalıyor. O yüzden çizgiler paralel olacak. Dik olmayacak. Bu arada kanalımızı beğenip abone olursanız, takip ederseniz bize destek olursunuz. Takıldığınız yerlerde yorumlara yazabilirsiniz. Kapağımızı bastırdık. İki taraftan da zaten çıt çıt diye ses geldi. Gördüğünüz gibi kapandı. Bu kadar basit. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Torpidonun kapağını da takalım. Bu şekilde çıkıyor. Takması da basit. Yukarı kaldırıyorsunuz. Olay bitiyor. Hepinize iyi günler.